Bismillahirrahmanirrahim. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Karabük Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Öğretim Görevlisi Muhammet Ali Can sizler için Muarrib'in kitaplarını inceleyecek inşallah.
İnşallah diyelim.
İnşallah abi. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Mekanın güzelmiş. Şimdi şöyle bir biraz sonra bir e, gösterelim.
Teşekkür ediyorum. İnşallah abi.
E, çevre güzel. Aziz Mahmud Hüdayi'nin hemen komşusu. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri hemen şurada.
Onu da, onu da gösteririz inşallah abi bunu da.
Camdan biraz sonra göstereceğiz. Mekanı gayet şirin. Muarrib Yayın Evi. Bizim <clears throat> Yasin Can'ın. Yasin sen de bir görünsen şöyle.
Tamam.
Görünüyor mu kameradan direkt şu anda?
Yok, şu an sahne alıyoruz abi.
Amcamın oğludur aynı zamanda. Tamam mı? Ee, bu kitapların yayıncısı. Ee, birinci cilt hemen daha içini açmadan gördüğümüz şey nedir? Tasarım harika ötesi. Yani birinci, birinci sınıf tasarımdır. Sırf tasarım için e, gerçekten e, bu şeylerin çevrilmesi bile değer. Benim hoşuma gitti. Asıl kısım bizi ilgilendiren şey içeriktir. İçeriklerine bakalım. İlk başlangıç olarak da şimdi kitapları değerlendireceğim tek tek bu şeyin e, tavsiye için. En yeni bu mu çıktı?
Ee, <clears throat> evet en, en son yani evrakta çıktı.
Alıştırmalara Mecmuatus Sarf. Şimdi bizim bildiğimiz klasik Emsile Bina Maksud kitabı yok mu? Onu almışlar, tamam mı? Ee, modern hale getirmişler. Onlar biraz hakikaten çok klasik kalmıştı. Şimdi ben şey normal ilahiyat öğrencisine tavsiye etmem. Ee, Emsile Bina okumayı falan kesinlikle tavsiye etmem. O sadece biraz daha e, Arapçanın inceliklerini incelemek için daha ziyade kullanılır. Medresede falan inanılmaz derecede ondan vazgeçmiyor. Bazı ilahiyat hocaları da e, hala onu kullanıyorlar. Ben kendim kullanmıyorum. Çünkü içinde hem eksik bilgi hem fazla bilgi var. Yani öğrencinin hiç e, işine yaramayacağı yığışa uşebe, yağışa uşebe, yığışi işap gibi böyle tuhaf çekimler falan yaptırtırırlar. E, bir de lazım olan önemli bazı şeyler yok. E, önemli bazı bilgiler eksik. Bir de ezber şey, kuru ezber tekniği. E, burada ne yapmışlar? Alıştırma eklemişler. Şimdi ötekisinde ezberleyip geçiyorsunuz da uygulama yapmıyorsunuz. Uygulama yapmayınca Arapçadaki dil bilgi eksik oluyor. Bu kitapta uygulama yaptırmışlar. Bu kamerada görünüyor mu bunu göstersem içini?
Evet.
Şimdi e, içeriğinde size şey veriyor. O e, Emsile Bina Maksut'taki mana her şey veriliyor. Tamam mı? Bunda herhangi bir eksik yok. Bir de arkasına bolca test alıştırma yapmışlar. Hatta bulmaca bile gördüm ben demin. Şeyde neredeydi? Bir yerde bulmaca bile e, bulmaca bile eklemişler.
Evet, bulmacamız da var.
O yönden iyi. Yani bol alıştırma yapması yönünden iyi. Ben bunu kime tavsiye ediyorum? Ee, yani biraz daha uzmanlaşmak istiyorsanız başlangıç öğrenme aşamasında bu mantıklı bir şey değil. Bu daha ziyade hazırlanan kitap, yani bu temel ana çatı şeydir. Arapça zaten biliyorsunuz, size dil bilim inceliklerini veriyor. Nasıl ki bir Türkiye dil bilgisi dersi veriyorsunuz. Zaten Türkçeyi biliyor. Sadece dolaylı tümlecin ne olduğunu, zarf tümlecin ne olduğunu öğretiyorsa bu da aynı şekilde. Yazar da Z. Usta Osmanoğlu, ondan sonra Vanlıoğlu, Omurtak, yani soy isimlere bakınca direkt Mahmud Efendi cemaatine olduğunu söyleyebilirim. Burada e, çok da bariz biçimde bağırıyor soy isimler.
E, kitap şey açısından güzel. Emsile bina okuyalım. Biz, biz bunu muhakkak okuyalım diyenler ki çok fazla, bunu da söyleyeyim. Çok da tavsiye edilen bir şey. Ben tavsiye etmiyorum. E, direkt o emsile bina yerine bunu şey yapmanız daha mantıklı. İnceleme kullanmanız daha mantıklı. Oradaki bilgileri aynen geçirmişler. Hatta dikkatimi çekti. Osmanlıcasını bile almışlar. Yani şurada kelime şey açıklamalar var şöyle. Mesela len yansura diyor şurada. Açıklamışlar. Aynen Osmanlıca şeyini almışlar. Ee, elbette yardım etmez bir gaib er şeklinde. Osmanlıcayı aynen geçirmişler. Biraz boyalı, güzel. Şirin bir görüntüsü de var. Evet. Geçelim. İlk, ikinci kitap, dediğim gibi ilahiyat başlangıç seviyesi için şey değil bu.
Evet.
Yani öğrenim kitabı değil. Siz Arapçayı öğrendiniz. Bunun üzerine artık güçlendirelim, pekiştirelim. Tamam, bunu okuyun. Ama öğrenim aşaması için mantıklı değil. Maalesef onu kullanıyorlar. Şimdi ne varmış? Ee, Ivan Krylov. Bu nereli bu Ivan Krylov?
Rus abi.
Rus Arapça mı yazdı?
Ee, hayır. E, bu Ivan Krylov Rusların e, La Fontaine diyorlar buna. E, eski zamanda yaşamış.
Yani bu kitap Rusça mı yazıldı?
Bu kitabı aslı Rusça fakat İlyas Antoine Arapçaya çevirmiş. Biz de o nüshayı kullanarak Türkçe'ye çevirdik. Hem Arapça hem Türkçe.
İlyas Antoine'a göre Hristiyan birisi. Şimdi benim dikkatimi çeken şey burada e, baştan aşağı hareketlendirmişler arkadaşlar.
Evet.
Bu çok önemli. Yani siz bunu direkt hazırlıkta, eğer hazırlık sınıfındaysanız direkt açıp okuyabilirsiniz. Tamam mı? Niye? E çünkü adam akıllı hareketlendirmişler. O çok iyi bir şey. Hatta ben sizden şunu isteyeceğim. Şu kitabı bir daha basın.
Tamam. Neden?
Tamam mı? İki kat kalın basın. İçindeki şu hazır Türkçe tercümeler var ya.
Evet.
E, bir sayfa hareketli, bir sayfa hareketsiz olsun. Öğrenci kendisi hareketlesin. Tamam mı?
Hmm.
Hareketlendirme alıştırması yapmak için bir, böyle bir kitabımız yok. Hareketlendirme çok önemlidir bizde.
Evet.
Ee, hareketsiz sayfa, hareketli sayfa. Mesela ben e, hadiste, hadis dersinde mesela öğrencilere ben metin verirken şey yapıyorum.
Aynı sayfa.
Hareketlendiriniz diyorum.
Hı hı.
E, alıştırmalar için de öğrenci iki tane P D F atıyorum. Şamile sayesinde yapılabiliyor o.
Hı hı.
Bir mesela Müslim'in Kitab-ı Salat bölümü e, bir hareketli metin çıktısı alıyorum. Bir de P D F'si yapıyorum. Bir de hareketsiz yapıyorum. Onlar hareketsiz kısmını alıştırma yapıyorlar kendi kendilerine. Sınava rahat hazırlanıyorlar.
Tamam.
Değil mi? Böyle bir hareketsiz, hareketsiz ve hareketli ikisi birde olursa çok avantajlı olur.
Tamam.
Dediğim gibi bu e, güzel. Bunu e, alıştırma metni oku-, okuyabilirsiniz. Yani hazırlıkta e, siz şöyle bir ilk birinci dönemi bitirdiğinizde artık buna başlayabilirsiniz. Tavsiye ederim. Tamam mı? E, sıfırdan başlamak için de biraz bir temeliniz oldu. Hazırlığa başladınız. Birinci dönem bitti. E, artık bayağı bir kelime ezberlediniz. En az bir beş yüz tane veya da bin tane kelime ezberlediniz. E, şimdiki zaman, geçmiş zaman fiil çekimleri falan da öğrendiniz. Belli bir altyapınız oldu. İkinci dönemde bu kitabınızı tavsiye ederim. Hocasız okuyabilirsiniz. Çünkü baştan aşağı hareketlendirilmiş ve sağlı sollu metin tercümesi de verilmiş. Gayet de güzel.
Ondan sonra seslendirmesi var mı?
Onun seslendirmesi de var. Evet, YouTube, YouTube, YouTube kanalımızda.
YouTube'da mı? O çok güzelmiş. Ama zaten harekesi var ki içinde. Ha şey varsa güzel. Arkadaşlar e, bunu şey açıdan tavsiye ederim. Bunu okuyun, baştan aşağı okuyun. Ondan sonra buradaki o metni açın YouTube'da sesli anlamaya çalışın. Şimdi okudunuz Türkçesiyle birlikte anladınız. E, telefonunuzu yükleyin bu şeyi veyahut da YouTube'daki o şeyi e, YouTube'dan açın, dinleyin, anlamaya çalışın kendi kendinize, tamam mı?
YouTube'da var. Ha.
Bu o yönden çok güzelmiş. Hakikaten tavsiye ederim. Bu neymiş? Fincan Arapça. E, tasarımı görünce hemen canımız kahve çeker, tamam mı? Şimdi bu e, daha ilk başta şey yapabilirsiniz, kullanmaya başlayabilirsiniz bunu. İçinde hep e, sözler var, tamam mı? E, önemli yazarlardan, Mehmet Akif'ten de var değil mi? Necip Fazıl'dan, İsmet Özel'den, Karacaoğlan'dan, Halil Cibran'dan hepsinden sözler var.
Tabii tabii Araplardan ve Türklerden.
E, işte Türkçe Sezai Karakoç yazdıysa Arapça tercüme edilmiş. Bunu daha ilk haftadan ezberlemeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırla başladınız. Selamünaleyküm. Her gün bir tane cümle Arapçasıyla Türkçesiyle birlikte ezberleyin. Birlikte bakınız. Ezberleyin, tamam mı? Bu e, kısa kısa verilmiş çünkü. Bu kitapta ben niye eleştiririm biliyor musun?
Evet abi.
Çok boş sayfa var. Yani e, boş sayfa çok fazla.
Evet. O oldukça
Yani paramız boş sayfalara çok gidiyor. Tamam mı?
oldukça eleştiri aldığımız bir konu. Ee, ama her sayfada bir cümle e, olsun.
Boş sayfa çok gidiyor.
Hem ezberi daha kolaylaştırır hem kullanımı pratikleştirir diye yaptık. Zaten çok fazla bir sayıda değil ama yine de tabii e, hani israf olarak değerlendirilebilir nezdinizce.
Ya ben biraz farklı yaklaşan birisiyim. E, biliyorsun ne denir? E, kitapları tük- tüketmeyelim, şey kağıtları tüketmeyelim, doğayı koruyalım dediler değil mi?
Eyvallah.
Ben bunu çok saçma buluyorum. Bu çok saçma çünkü.
Eyvallah.
Çünkü kağıtları tüketmesek doğa mahvolur. Evet. İnanmadın değil mi?
Nereden yaklaşıyoruz?
E ben tüccar bir adam yani. Burada eskiden ticaretten geliyor. Şimdi memur olduk da artık yatıyoruz. Ee, şimdi bu kağıtlar şey değil. Ee, ormanları kesip kesip bize yapmıyorlar.
Tabii.
Bu kitabı biz alıyoruz diye, bu kağıtla tüketiyoruz diye ağaç dikiyor.
Hususi olarak ekiliyor.
beş sene on sene büyüyor. O ara o bölgede on sene boyunca güzel ağaçlar oluyor. Kesiyor, tekrar bir daha dikiyor.
Evet.
Ben bu kağıdı, kitabı almazsam o adam da ormanı dikmiyor tabii ki. Niye eksin? Eskiden bizim Karaman'da hep şey vardı. Ee, benim çocukluğumda kavak bahçeleri vardı. Kavak ağacı. Adam kavak diker. yedi senede falan büyür. Keser, yeniden bir daha diker. Hep her yer kavak bahçesi doluydu. Bunu inşaatlara çok kullanırlardı. İnşaat iskelesi.
Hmm.
Daha sonra şey çıktı benim gençliğimde. Ee, bu demir konstrüksiyon birbirine geçirmeli takmalı. Dediler ki artık doğa katliamı sona eriyor. Artık metal yapıyoruz. Ne oldu? Hakikaten ona geçti herkes. Çünkü diğeri bir kere kullanımlıktı.
Kimse kabak ekmeği verdi.
Kimse kavak ekmeği verdi. Para etmiyor çünkü artık bitti. Orada artık soğan patates falan ekiyorsa ekiyor.
Eyvallah.
Ee, zaten o ekenleri hep çiftçi değil. Adam bir tarlası var. Çarşıda esnaf, kuyumcu falan. E şimdi onlar da e, gidip de adam soğanla mı uğraşacak? Birisi kiraladıysa kiralamadı.
Kirasını alamadıysa bir daha da kimseye de vermedi. Artık o kavak bahçeleri bitti. Tamam mı?
Eyvallah.
Yani güya doğayı koruyoruz. Hayır, doğayı e, bu şekilde korursunuz. Yani aslında bu boş sayfalarda doğayı korumuş oluyorsun.
<laughs> Eyvallah.
Nasıl kurtardım seni ama?
Teşekkür ederim abi.
Mısralarda Arapça e, şiirler. Ben şöyle bir ön gözlem yapmıştım. E, ha, e, YouTube'da videosu da varmış bunun.
Var, evet. Geç, geçtiğimiz ay yayınladık videolarını.
Şimdi e, şurada barkodla okuturuyorsunuz, şey yapıyorsunuz. YouTube'daki şeyi dinliyorsunuz. Bunda yani e, Türkçesi beraber olduğu için, seslendirdiği için bunda yine aynı şekilde, yani bir hazırlıkta bir, bir dönem bitirdiğinizde artık bunu okumaya başlayabilirsiniz, tamam mı? O yüzden gayet de güzel. Hareketli de ve seslendirilmesi çok önemli. Bazen yanlış okuyabiliyorsun. Mesela kenzen diyorsan e, burada o son harekesi konmuş. İç harekesi yok. Kinzen mi, kunzen mi, kenezen mi bilemiyorsunuz haliyle. E, kenzen okunacağını. Ama seslendirmesi olması o yüzden çok avantaj. Dediğim gibi bunu da birinci dönemden sonra okuyabilirsiniz. Yazar arasında senden mi varsın Yasin Hocam?
Ee,
Abdullah Atu, Cuma Tanık, Muhammed Yasincan, Şafak Yalçın.
evet, Absürt Teşkil Hocamız editörlüğünde Cuma Tanık kardeşimiz Arap Edebiyatı'nın modern e, döneminden şiirleri derleyip çevirdi.
Editör.
E, biz de Türk Edebiyatı ve modern şey Arap klasik dönem çevirdik.
Çok kısa öyküler modaymış. Bana göre çok e, şey saçma. Ya biliyorsunuz hep eskiler yeniler tenkit ederler ya. E, çok çok kısa hikayeler bana göre hikaye bile değil bunlar. Yani bunlar hikaye falan göremiyorum. Bir alıntı bir ama çok seviliyormuş. Genç nesil anlamayız. Bizim için şey olacak. Hatta şiir yazın diyorum.
Çok kısa öykücü.
Kafiye yok, bir şey yok. İşte artık modern şiir böyle oluyor. Ya bildiğimiz düz nesir artık şiir sayılıyor. Bir yazı yazıyor şöyle bir sayfalık, işte şiir diyor. Ya bir tane kafiye bile yok. Biz eski kafa olarak şey bunu kabul etmiyoruz ya, bu şiir değil diyoruz.
Eyvallah.
Hocam ama hep bu şekilde yazılıyor diyorlar. Ee, bunda da şey yapabilirsiniz. Şimdi hem Arapça hem Türkçesi olduğu için e, bunu hareketlendirme genelde var. Okuyabilirsiniz. Yani hazırlık hazırlık birinci şey birinci dönemden sonra başlayabilirsiniz.
Kısmi hareketlendirme diyoruz.
Hoca ile beraber okursanız daha güzel olur bunu, tamam mı? Her bir sayfadaki şu parça bir öykü şeysi. Kısa bir, çok kısa bir öykü, yani kısa da değil. Ee, ultra kısa öykü. Yine Cuma Tanık derlemiş. Evet. Neydi o? Mısralarda çok kısa öyküler.
Yok, çok teşekkürler.
Ee, lisans seviyesi için uygun dedik. Şu arkadaki notlara bakalım. Siz hiç video çekmeden şöyle bir göz attım da hepsine. Bu neymiş? Ammice. Ammice ben nereye not aldım? Hiçbir not almamış mıyım ben bununla ilgili bilgiler? Bununla ilgili almamışım herhalde. Şimdi Ammice bizim için çok önemli. Önceden bizim Türklerin pek Araplarla alakası yoktu. Ee, çok büyük tefsir alim, çok büyük hadis alimi, çok büyük fıkıh alimi bir Arap'la oturuyor, bitti. Hiçbir şey konuşamıyor. Yani bu çok klasik, yaygın bir şey. Ee, Umre'ye, hacca falan ben eskiden e, hac umre rehberiydim Mekke'de.
Yani e, hakikaten Arapçaları böyle otur istediğin klasik kitabı ver. Hepsini tercüme ediyor. Hepsini müthiş okuyor, tercüme ediyor. Ama Arap'la karşı karşıya geldiğinde kilitlenip kalıyor. Yani oradaki otelciden herhangi bir şey söylemiyor. Onun söylediğini de anlamıyor. Şimdi en büyük sorun nerede? Ammice şöyle düşünün. E, Türkiye Türkçesi e, var. Kırgızistan'da bir Türkçe var. Kazakistan'da var. Kırgızistan Türkçesinin yazı dili olduğunu farz edin. Türkiye'de, Azerbaycan'da, e, Özbekistan'da hepsi Kırgızistan Türkçesi kullanıyor yazıda. Ama Kırgızistan diye bir devlet yok şu anda farz edin. Tamam mı? Yani onu konuşan bir toplum yok o dili. Arapçada öyle. Yani o fasih dili, o Peygamberimiz zamanındaki fasih dili konuşan şu anda yok ama yazıda var. Tamam mı? Ee, o açıdan şimdi gittiniz mi Suriye'ye, Cezayir'e falan şaşırıp kalıyorsunuz. Çünkü adam farklı kelime kullanıyor. Gramerde hafif farklılıklar da var. Anlamıyorsunuz. Bununla ilgili maalesef bizdeki materyaller çok zayıf. Henüz yayın evleri bidayet aşamasında bu konuda. Allah razı olsun. E, Muarrib'de şey çıkmış. Amice çıkmış. Ben bilmiyordum. Daha yeni gördüm. Bu açıdan güzel. Tabi burada e, şey zannetmeyin. Yani evrensel bir şey zannetmeyin. Çünkü bu şeydir. E, eski Şam bölgesi denen Kudüs, e, Şam, e, Halep, o biraz daha Ürdün bölgesinin falan konuştuğu kelimeler ağırlıklı. Suudi Arabistan'da yine farklı kelimeler rastlarsınız. Efendime söyleyeyim, gidin Cezayir'e, orada farklı kelimeler rastlarsınız. Bu açıdan bir belli bölge esas alınıyor. Tabii biz şimdi Suriyeli çok gördüğümüz için burada Iraklı, Suriyeli, onlara biraz daha fazla karşılaşırsınız. Yani her bölgenin şeyi farklıdır. Ama ben şu dikkatimi çekiyor. Mesela ben Suudi Arabistan ammicesini bilirim. Orada kaldığım için. Suriye ile karşılaştığımda ben kilitlenip kalmıyorum. İnsan beyni aşağı yukarı tahminliyor. Ya da Mısır'a falan gittiğimde de bir tahminleyebiliyorum onun farklı kullandığı kelimeleri, o gramer yapısındaki değişikliği hissedebiliyorsunuz şeyini, anlamını. Eğer bir tane lehçe konuşabiliyorsunuz. Ammice bu açıdan güzeldir. Bunu şey tavsiye ederim ben. Ee, ilerideki muhaddise hocalarımız bunu şey yapsınlar. Öğrencilere direkt muhaddise dersinde bunu kullansınlar. Yani keyfe haluke diyorsunuz da karşıdaki Arap eşlonek falan deyiverdiğinde şaşırıp kalıyor bizim öğrencilerimiz. O açıdan e, bu ammice şeysi, literatürü şimdilik böyle ince çıksa da bunun kalınlaşması gerekir. Daha fazla sayısı çoğalması gerekir. İnşallah gelişir. Her şeyin ilki önemlidir.
İnşallah.
E, bu yönden teşekkür ediyorum. Hakikaten şu eser e, biraz daha değerli. Bak, biraz hacimce küçük gibi olsa da e, literatürde biraz daha önemli bir yeri var.
Eyvallah.
Kur'an diliyle konuşmak. Kur'an diliyle konuşulur mu? Yani konuşursunuz. Şunu söyleyeyim. Evvela fasih dil, Kur'an-ı Kerim dil denir ya. Fasih dil, hayır. Şu anki bizim kullandığımız e, Arapçadaki fasih dil, medya dili. Yani bir doktora tezi yazarsınız, bir makale yazarsınız, televizyondaki bir haber okursunuz, el cezire nokta net'ten bir haber okursunuz. Direkt Kur'an-ı Kerim grameri değil. Orada farklılıklar var. Mesela e, zalike, kedalike, e, efendime söyleyeyim bu kelimelerde e, Kur'an-ı Kerim'deki o Kureyş lehçesinde şimdiki gibi kullanılmaz. Mesela zâlikel kitap derim. Karşında bir kişi var. İki kişi varsa zâlikuma el kitap demek zorundayım. Kişiye göre. Bayansa karşındaki kişi zâliki demek zorundayım. Kedalike diyor mesela. Karşında bir tane adam da olsa, on tane adam da olsa, bayan da olsa kedalike kedalikedir. Şeyde öyle değil. Kâle kedaliki, kâle rabbuki. Tamam, kedalikum. Yani Kur'an o şey çekimlenir zalike şeyde. Kureyş lehçesinde mesela.
Hı hı.
Şeyde yok bu. Ee, fasih dile şimdiki, şimdiki şey günümüzde bir master tezinde mesela öyle kedalikum de hemen hocalar der ki <laughs> böyle şey mi olur?
Fasilleş.
Kedalik yaz, o nereden çıktı derler. Yani Kur'an-ı Kerim'deki şey genelde ona uyuyor ama yüzde yüz değil. Ya da mesela e, yetefe'alu, tefe'ale kalıbı yefe'ale şeklinde şey yapıyor. Yezzekkerun der. Yetezekkerun yerine siz bunu kullanamazsınız yani, tamam mı? E, yezzekkeru dediniz mi olmaz. Şunu yetezekkeru yap der size e, karşıdaki hocalarınız. Tam fasih dili yüzde yüz e, uymuyor. Kur'an diliyle konuşmak, e, bunun avantajı ne? Kur'an dili herkes bildiği bir dildir Arapçada. Bununla konuşursanız rahat edersiniz. Şimdi bunu gibi not almışım. Ha, doksan dokuz tane fiil vermiş burada. E, tamam mı? En çok rastlanan fiillerden. Yani siz ben Kur'an-ı Kerim anlamak istiyorum dediğinizde bu size çok büyük bir avantaj oluyor. Bu Kur'an diliyle konuşmak niye? E, en sık rastlanan doksan dokuz tane fiili almış. İçindeki ayet örnekleri de vermiş manasıyla birlikte. Bunu siz çalışın. E, elli tane en sık rastlanan edat ne geliyorsa zaten edattan hepsi elli tane çıksa iyi. E, ma, em, kullu, ma da bunlar çok çıkar karşınıza. Bunlara şey yaparsınız, çalışırsınız. Ben bunu hazırlıktayken sizin e, bunu yiyip içmenizi tavsiye ederim. Hazırlıkta. Birinci sınıfa bırakmayın bunu, tamam mı? Çünkü en sık rastlanan şeyler alınmış. Rastgele değil. E, benim zamanımda olsa ben bunu kesinlikle okurdum. Hazırlıktayken olsaydı. Halil Cibran. Yine geldik. Fırtınalar. Okuma için güzel. Seslendirmesi sizde var mı YouTube'da? Yok.
Yok abi.
Yok ama şey de çıkar. Yani YouTube'da karşınıza çıkar. Bunu tavsiye ederim. Ee, okuyun. Türkçesiyle birlikte okuma metni olarak güzel. Çünkü Türkçesi var yani. Takıldığınızda buraya bakıyorsunuz. Bir sürü yorulmuyorsunuz sözlükler içerisinde. Ve de bunu anladıktan sonra tekrar tavsiye ediyorum. YouTube'da varsa seslendirmesi ki olur. Genelde Araplar yapar bunu. Dinleyin, tamam mı? Ee, dinleyerek anlamaya çalışın. Sizin dinleme
Biz de yapacağız inşallah ama belki bir sene sonra falan olabilir.
İnşallah. Halil Cibran Kırık Kanatlar. Bu da yine okuma parçası olarak iyi. Yani hareke yok. Şimdi siz kendi başınıza okuduğunuzda yanlış yaparsınız. Önemli değil. Yanlış yapın. Tekrar söylüyorum. Yanlış yapın. Geliştirirsiniz daha sonra. E, hareke yok diye okunmazlık etmeyin ama bir hoca eşliğinde okursanız biraz daha verimli olur böyle şeyler.
Şimdi Kırık Kanatlar'ın bir sonraki baskısı hareketlendirilmiş olarak çıkacak inşallah. Aynı zamanda bunun seslendirmesi de geliyor.
Şimdi bak, hareketsiz elinde var. Bir de harekeli basacaksan bir tane de harekeli hareketsiz bas.
Evet, basacağım.
İnsanlar kendi kendine şey yapsınlar. Ee, oku harekeli bilemediği zaman oraya bakabilsin şöyle.
Hareketleme çalışması.
Yani geliştirmek için lazım bu.
İnşallah. İnşallah düşünelim.
Hazırdan su emeğini yapmışsın. Önemli olan birinci emektir. Neymiş? Gene Halil Cibran. Sen Halil Cibran aşığı mısın? Hep Halil Cibran, Halil Cibran gidiyor sürekli.
Cibran gerçekten çok iyi.
Neymiş bu?
Prophet. Prophet de burada ermiş anlamındaymış. Peygamber anlamında değilmiş.
Yani Cibran öyle o
Bu da yine okuma için güzel yani aynı şekilde e, siz bunu şey yapın. Ha, e, İngilizceniz varsa bazı arkadaşlarımız e, İngilizcesi de oluyor. Bu o açıdan güzel, üç dilli, tamam mı bu kitap? İngilizce, Arapça, Türkçe hepsi bir arada verilmiş. O açıdan hoş. Gerçekten güzel o açıdan. Hepsini birlikte şey yapmak, görmek daha iyidir. Ben ilahiyattayken üç dilli sözlük almıştım. Bahar Yayınları mıydı? Öyle bir şeydi. Arapça, İngilizce, Türkçe ben çalışıyordum şöyle. İngilizcesiyle birlikte çalışıyordum. Ben bu insanın hoşuna gidiyor bu. Arapça öğretmenlerine arkadaşlar, bu öğretmen olan arkadaşlarımız için ya da e, daha ilahiyatta okuyorsunuz ama yurtta direkt ders vermeye başlamışsınızdır. Mesela ben ilahiyat kazandığımda hazırlığı okudum. Ondan sonra direkt ders vermeye başlamıştım hemen diğer arkadaşlarımıza. Onlara tavsiye edilir. Yani burada hazır belirli konularla ilgili alıştırma şeyler yapılmış. Muhtelif konular, böyle direkt bir disiplin düzeni yok. Çeşitli. Tekil sayılar, kelime anlamları falan hazır resimler çizilmiş, tamam mı? Eşleştirmeler, fiil çekimler falan muhtelif konularda tavsiye ederim öğretmenler için güzel yani hazır yapılmış.
Ör- örnek.
Siz kendiniz uğraşmak zorunda değilsiniz şeylerle. Mesela şurada ne gördüm ben, resimli güzel bir şey gördüm. Şunları eşleştir falan demiş. Ee, hazır bir çalışma bu. Yani direkt sistematik bir şey değil yalnız. Tamam mı? Sizin için bir e, öğretmensiniz. Bugün öğrencilere ne yapsam dediğinizde direkt bunu alın.
Her bir
Tamam, rastgele bir sayfasını açın. İşte bunu yapayım deyip geçersiniz içinden. Öyle güzel.
her bir konu için kendilerinin uyarlayabilecekleri örnekler var aslında orada. Örnek yapraklar var. Yani o örnek yaprağı başka bir konuya da uyarlayabilir kendisi. Öğretmen.
Bilmiyorum, ben o şeyde hazır bir çalışma olduğu için rahat yani.
Evet.
Neymiş bu? Arapçada mim harfi. Yani bunu ilahiyatta ben bunu çok gerekli görmüyorum, bunu söyleyeyim. Yani ilahiyat bitirdiniz ya da ilahiyattasınız ama Arapçada ileride yüksek lisans düşünüyorsunuz, derinleşmek istiyorsunuz. O zaman güzel. Yoksa durduk yere e, bu kitabı e, eğitim kitabı olarak görmek e, Arapça öğrenme açısından değil de Arapça dil bilimcisi olmak için iyi bir şey, tamam mı? Burada e, kelimelerin e, ince ayrıntıları falan veriliyor. Farklılıklar falan gösteriliyor. O açıdan güzel. Y D S düşünüyorsanız yine onun için de güzel. Burada çünkü her birinin şeyi var. E, gramerle anlatım var. Yani direkt bununla Arapça öğrenilmez. Ama bir seviyeye geldiniz ve uzmanlaşmak istiyorsunuz. Kesinlikle bunu kullanın. Çünkü her birinin şeyini e, vermiş. Örnekleriyle çok güzel bir araya getirilmiş. Hoşuma gitti benim bu. dokuz yüz elli fiil uygulaması, dokuz yüz elli cümle uygulaması, dokuz yüz elli mim harfli kelime denemesi. İrab'ın yolu. Nasıl o fıkra? Ee, sorgu melekleri İrab'dan ölen öğrenciye varmışlar sorguya. Men rabbuke demişler. O da ne demiş?
Mem mübteda mebniyun ale sukun. Fi mahal raf'in demiş. Rabbuke haber ve huve mudafu mudafun ileyh merfu'un bid damme ke bit muttasıl zamir diye bitmiş. Tam ölmüş demiş. Bundan devam edelim. Şimdi İrab'ı pat yapan şeyler var. Bizim eğitimimiz var. İrab'ın yolu formül, tablo, yani hazırlığın sonuna doğru geldiğinizde, ortadan değil de hazırlığın sonuna doğru geldiğinizde, tamam mı? Bu kitabı şey yapın. E, yiyin yutun bunu. Yani ortalarda yani öğrendiğiniz yer var, öğrenmediğiniz yer var ama hazırlık veya hazırlığı bitirdiniz, tamam mı? E, konuları iyice bir pekiştireyim. Yaz boşsunuz. E, bunu alın. İçindeki İrab şeylerini baştan aşağı şey yapın. E, çalışın. O yönden güzel olmuş bu. Ortalarda işte sizin nereye denk geldiğinizi bilmiyorum. İlk başta ben baktım şöyle bir karışık geldi bana. Şemalar, şunlar bunlar falan. Pek işin içinden çıkamadım. Çok samimi söylüyorum.
Eyvallah.
E, ama e, şöyle biraz bir bakarak gayet de güzel işin içinden çıkılır. Ve e, konuları pekiştirmek için çok iyi. Hakikaten çok güzel hazırlanmış. Uğraşmışlar bayağı. Ben uğraşmam bu kadar. El Cahiz Türklerin Faziletleri. El Cahiz'in yazdığı. Arap övmüş Türkleri. Onunla ilgili Arapçalı Türkçeli. Bu da çok güzel. Yani bu hep tavsiye ediyorum. İkisi Türkçe olduğunda sizin em, emeğiniz e, daha kısa sürede halloluyor. Mesela benim zamanımda pek yoktu bu metinler. Hadis tercümeleri falan vardı sadece. Şimdi Arapçasını okuyorum, anlayamadığım yere sözlüğe bakıyorum. Ama hala anlayamadım, anlayamıyorum. Yani kelimesine bakıyorum, hala anlamadım. Cümle içerisinde bir bütünlük kuramadım. Ama şöyle Türkçesinin var olması yanında çok güzel bir şey. Hareketsizlikten çok korkmayın, yanlış yaparım diye. Yanlış yapın, sorun değil. Varsa bir hoca onunla beraber okuyun. Çok daha iyi bir şey. Ama e, yanlış yapmanız hiç yapmamanızdan kesinlikle bin kat daha iyidir. Çekinmeyin hata yapmaktan. Neymiş? Arapça, YÖKDİL, Y D S, teme, tematik metinler. Şimdi e, burada size şey veriyor. E, Y D S çalışmak isteyenler, YÖKDİL çalışmak isteyenler için iyidir. Şey için de iyidir. E, Arapçada yüksek lisans yapacağım, yani uzmanlaşmak istiyorum Arapçada iyidir. Şimdi cümle tercümeleri yok burada. Genelde hep kelime şeyleri verilmiş. E, içindeki geçen kelimelerin anlamları verilmiş. Buradaki şu kırmızılar ben sebebini anlamadım. Niye böyle bir kısmı kırmızı? Ne, nedir bunlar?
Ee, şöyle izah edeyim abi. Her bir kelime türü farklı bir e, renkle ya da biçimle biçimlendirilmiş vaziyette. Yani harfi cerli ifadeler, kalıp ifadeler, terkipler, özel isimler vesaire.
Bana karışık geldi. Şimdi e, burada Türkçesi yok. Yani ben şey istiyorum. E, tavsiye ediyorum. Y D S çalışacak olan arkadaşlarımız için, tamam mı? E, her gün bir cümle ezberleyin. Geçmiş Y D S sorularını alın önünüze. Her gün bir cümle ezberleyin Türkçesiyle birlikte. Böyle bir kitap var mı bilmiyorum. Basıldı mı? Y D S soruların tercümeleri.
Hazırda sizin için şeydir. E, çünkü üslup hep aynı üsluplardır. Tamam mı? Upuzun bir cümle. Hem de nasıl uzun böyle yan cümleler, ara cümleler içinde doldururlar bolcana.
Aslında gramatik olarak basit ama e, bir sürü ara cümle olduğu için çok uzun.
Yo, ara, tabii çok, yo, gramer basit değil. Bayağı şey var içinde.
Gramatik olarak gramatik olarak şeye göre, klasik metinlere göre klasik metinlere göre daha kolay ama çok uzun.
Ee, çok uzun oluyor.
Yani bir mesela aynen ha.
Gramer çeşidi çok değil ama cümleler çok uzun. Gramer çeşidi çok değil.
Evet evet. Evet evet.
Cümle yapılar çok uzun. O da şeyden dolayı biraz. Bu Batı medyasına etkilenmiş. Orada da böyle çok uzun olur cümleler. Oradaki kişilerin aynısını kullanıyorlar. Evet, e, şey, yani bunu bir hocayla beraber okursanız daha iyi olur. Çünkü mesela metni okuyorsunuz. Tamam, kelime anlamda verildi de yine bütünlüğü sağlayamayabiliyorsunuz. Orada kilitleniyorsunuz. Bir hocayla beraber okumak daha iyi olur. Tek başınıza çok şey yapmam.
Seslendirmeleri de var bu kitabın.
Seslendirme mi var?
Evet.
Ya şöyle, bu kitabın okuyacak seviyesine gelmiş bir insan çok seslendirmeye ihtiyacı yok. Yani şu çok ihtisas bir kitap.
Hareketsiz olduğu için hani Y L S çalışacak olanlar için hareketsiz olduğu için özellikle hani okuyamadığı yerde en azından ihtiyaç duyabilir.
Seslendirmeye çok ihtiyacı yok bunun. Tamam mı? Arapçanın Dehlizleri. İbrahim Oruç. Arapçanın Dehlizleri. Burada neler varmış? Ben ne not almışım bunun için bir bakayım. Şöyle bir başlamadan önce bir okumuştum. Ben de şöyle bir önden bir inceleme yapmıştım sizin için. Dehlizler. Evet, uzmanlaşmak için arkadaşlar. Yani siz şey yapmak istiyorsunuz. Arapçadan hakikaten siz Arap dili belagatçısı olacaksınız. Arapçanın incelikleri hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsunuz. O zaman bunu okuyun. Çünkü burada artık ince ince ayrıntılara girilmiş, tamam mı? İnce ince ayrıntılar. Bir hazırlık sınıf öğrencisinde çok fazla. Bunu söyleyeyim. Ee, bu kitapta biraz vakit kaybeder hazırlık şey öğrencisi. Biraz daha hazırlık bitti ve kendisini iyi geliştirdi. Ve artık e, kalan dört senesini e, Arapça uzmanlığa adamak istiyorsa ve hazırlığı da iyi okuduysa tamam, ama yoksa normal şartlarda çok gerekli görmüyorum ben bunu. Ee, kusura bakmıyorsun değil mi? Böyle deyince şimdi <laughs> yayıncının yanında böyle konuşuyoruz.
Estağfurullah abi. Yok yok. Ya estağfurullah. Her şey açığız.
Arapça cümle kurma alıştırma kitabı. Bakalım buna. Dinle, yaz, konuş. Burada e, şeyler seslendiriliyor YouTube'da. Şu e, karekod okuyabiliyorsunuz. Size e, cümle alıştırma şeyleri var. Ve e, cevap anahtarları da en sonunda verilmiş. O yönden iyi. Buraya kelimeleri siz yerleştirip kendiniz cümleleri kuruyorsunuz. Ama bir hocayla beraber olması gerekiyor bunun. Yani siz kendi kendinize biraz daha zor olacak. Çünkü manaları genelde yok. Var mı burada manalar? Yok.
Manaları yok abi.
O yüzden bu bir hoca eşliğinde olması gerekir.
Ama çok basit, çok basit kelimeler genelde.
Tamam mı? Alıştırma yapma. Eğer siz e, şeyseniz, İmam Hatip'te hocaysanız ya da Kur'an kursu hocasında olarak veriyorsanız Arapça dersi. Şu an Diyanet herhalde bayağı Arapça dersi veriyor değil mi?
Var, evet. Kurslar var.
E, Kur'an kursu hocalarına veriyorlar. Onlar da bunu kullanabilirler.
O yüzden de güzel. Baştan aşağı seslendirilmiş vaziyette ama dediğim gibi bunu bir hoca eşliğinde ok- okunması gerekiyor. Cümle kurulumu açısından güzel. Hazırlık öğrencilerin hepsine bunu tavsiye ederim. Ekstra bir antrenman. Ee, şunu unutmayın. Verimsiz kitap yok. Hepsinin verimi var. Yani siz bir dille meşgul oluyorsanız az verim, orta verim, çok verim. Verim var. Verimsiz hiçbir şey yok. Hepsi verimli. Ee, buradaki verimin oranı sadece tartışılır. Ama verimsiz kitap tekrar söylüyorum yoktur. En kötü kitap bile e, beyinde tekrar bir daha hatırlatma yaptığı için verimlidir. Tamam mı? Evet, benim söyleyeceğim bunlardı.
Evet abi.
Başka benim şey yapacağım yok.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, genel olarak sözlük projem var mı?
Sözlük projem yok.
Proje yok. Ondan sonra benim bir sözlük projem var inşallah. Online sözlük. Başka şeyimiz yok. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ettim. Bu gezdirek misin yoksa biraz sonraki videoda mı yapacaksın?
Ee, beraber gezelim istersen.
Şöyle bir Aziz Mahmut Hüdayi'yi göster şöyle bir. O pencereden şöyle. Şu sol tarafta görünüyor. Camı açıyor şöyle. Sağ tarafta bir şey yok. Feyiz, al, feyiz aldığımız yer e, burada şeydir. E, Aziz Mahmut Hüdayi'nin mekanı. Böyle ilginç e, sloganlar da var. İlk başta daha çoktu bu. Kara, kafayı Arapça ile Bozanlar Derneği diye. Evet. Hepinize teşekkür ettim. Kolay gelsin. Allah razı olsun.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz.